Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte mükemmel modlarla birlikteyim. Bakın şimdi. Lucky Block dünyasındayım ve ayrıca bakın pelerinime. Pelerinimi görüyor musunuz? Nasıl nasıl nasıl? Of of. Mük değil mük mük. Mod görün mod. Mod. Suya bak suya. Oh gör. Mod gör mod. Mod gör. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Aa ne kadar tatlı. Hadi başlayalım. Gel. Evet. Birazdan bakacağım sana. Tamam. Buraları kapatalım be. Kapanmıyor. Bunu kırmam lazım. Tamam. Arkadaşlar Lucky Block oynadığıma çok mutluyum. Tövbe estağfurullah. Yanda yazıyor işte on tane blok kırmışım ben. Yanda, yanda yazıyordu on tane blok kırmışım mesela. E işte kardeşim. Aa bir şeyler çıkıyor. Benim pelerinim hala böyle bakıyorsunuz. Zıplarken bazen köşeden çıkıyor. Arkadaşım yüreğimi ağzıma getirdin, çıkacaktı, ağzımdan gidecekti. Beynimi uzaya gönderdik. Yani videonun başlığına böyle yazacağım. Lucky Block Skyblock oynadık. Beynimi uzaya gönderdik. Arkadaşım pis domuz, pis domuz, pis domuz. Tamam şöyle kalsın bu. Yeşermediler niyeyse bunlar. Hı, hı, hı. Ha birazcık yeşerdiler. Keşke yeşermediler demeseydim. Üzüldüm şimdi. Hangisi benimki de bu. Bu sırada olmuyormuş, ben aşağı iniyormuşum. Benim sinir. Hayır. Ay. Ya. Heh, tamam. Ah. Mushroom.
İnoşko senden birazdan süt alacağım. Ay, yemek alacağım. Yemek sıkıntım kalmayacak. Al elma. Yok, yemiyor. Bir tane crafting table koyalım. Yanına da bunu koyalım. Çok fena shader var. Gözüm yandı. Ama bunu envanterinizle birleştiremediğiniz için böyle saklamanız gerekiyor. Sopa. Kazma. Ve balta. Java'dan oynamak istedim de Java'dan açamadım ya. Oo. Oo. Ne oluyor? Çık önümden. Chest yazan tabela. Hı? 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 üç, iki, bir. Heh. Şimdi şunu alalım. Huş ağacı yapraklarını da alalım. Yok pardon. Gidin siz. Siz gelin. Hı, hı. Bu oyunun bize bir ödülü olsa gerek. Bakın. Pelerinimi görüyor musunuz mu? Arkada sallanıyor. Bu modun aldığım mod sayesinde. Mükemmel değil mi? Bro, ne haber? Şöyle. What the hell? Umarım aşağı düşmem. Düşünsene elimden kayıyor, ben aşağıda. Hayır. Tamam. Ağacımız hazır. Çok şey oldu, sıradan oldu. Şuralara hafif eklentiler yapalım.
Fidan dikmeden ağaç canlandırmak. Bu kadar. Mükemmel. Devam edelim. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız on, on like atın. Bakın on. on diyorum ya. on, on. Bir şey değil, on like. Allah yarabbim ya. Ya pis domuz bir git ya. Bir tane daha Lucky Block modum var. O modu hiç sevmiyorum. Modu adam kendisi zaten tek bir iki kişi kodlamış gibi gözüküyor. Oyuna girdiğin anda şeye ışınlanır. Ben şuraya böyle bir yer yaptım da. Şunu şöyle... Bir dakika. Evet. Mükemmel. Nice. Nice the winding. Şimdi şöyle uzun bir yol yapayım. Sonra şöyle koyayım. Ve envanterimi geri envanterimi geri kapatıp açtığım zaman evim hazır olacak. Tada! Evin ilk kısmı bitti. Akşam olduğu için geceyi bekleyeceğim. Gölgeme bakın. Da da di di di. Sanki üç yüz altmış, sanki yüz kırk dört p şey kalitede video izliyor gibiyim, piksel piksel. Allah! Burada arkadaşlar ölünce sizi lobiye döndürüyor. Bu arada şunları falan sandığın içine koyalım. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Büyü bakalım sen, tamam. Sabah olmasını istiyorum. O yüzden. Tamam. Gözüm çıktı. Neyse. Tamam. Envanteri aç. Bekle. üç, iki, bir. Nice to winding. Bitti. Evet. Sandıkları taşıdım. Ağacımız hala burada. Birazcık oturalım burada. Güneşi izlemek ne kadar güzel. Şaka şaka. Pembiş pembiş bulutlarımız var. Dışarısı böyleyken içerisi böyle. Soğuk bir havası var. Ayrıca yapraklarımız dökülüyor. Burada eşyalarım var. Yemekler şu alta geçsin. Bekle. Yemekleri alalım. Kapanma sesi nasıl?
Dan din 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 din. Tamam. Bu buraya. Bu buraya. Yedek baltamız buraya. Tamam. İlk bölümümüz buraya kadardı arkadaşlar. Buradan sonra yine devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Buradaki bütün canlılar evin içine girmeye çalıştı. O yüzden onları ittim. Onlar da direkt aşağıya boyladılar. Hmm. Neyse. Bu videomuz buraya kadardı. Hepinize Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.